Konuşmacılarımızdan Sayın Ömer Koçak bu konuda oldukça deneyimli. Kendisine söz vermeden önce onunla ilgili ufak birkaç bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Artık seviye 6 hastaneleri ve seviye 7'lerin deneyimli yöneticilerinden diyebiliriz. Kendisi Türkiye'nin yine ilklerinden seviye 6 hastanesi olarak Gaziemir Neval Sahih İşgören Devlet Hastanesi'ne seviye 6 belgesini kazandırdıktan sonra Ödemiş Devlet Hastanesi'ne seviye 6'yı ve sonrasında da Türkiye'nin 3. aynı zamanda Avrupa'nın 5. hastanesi olarak seviye 7 hastane belgesini kazandırdı. Günaydınlar diliyorum Sayın Ömer Bey. Sesimi duyabiliyor musunuz?
Diyorum. Çok teşekkür ediyorum Gürhan Bey.
Ben bu kısa bir Türkiye'deki sağlık platformunun dijitalizasyonu ile ilgili kısa bir girizgah yapmaya çalıştım. Siz de konuya uzun zamandır zaten vakıfsınız. Sizi çok yakinen de tanıyoruz. Hem Ödemiş Devlet Hastanesi'nden hem geçmişteki Gaziemir Devlet Hastanesi'ndeki başarılarınızdan dolayı sizi de yine burada tebrik ediyorum. Söz sizin. Buyurun.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında hani farklı hastanelerde hem 6'yı hem 7'yi deneyimlemek, hem küçük hastanelerde hem de büyük hastanelerde, hani C grubu hastanede, B grubu hastanede, A grubu hastanede de bu süreçleri yaşayabilmek şunu gösteriyor ki aslında ben bu sürecin çalışanlarla ilgili boyutunu bugün paylaşmak istiyorum. Sizler TRE ile ilgili, Aytül'ün Ödemiş Hastanesi ile ilgili neler yapıldığını mutlaka çok detaylı paylaşacaklar. Fakat ben bu yaşadığım süreçte dijitalleşme sürecinin çalışan boyutunun da ele alınması gerektiğini ve bunun bir değişim yönetimi şeklinde algılanması ve bunu yönetmek için de bir planlama yapılması gerektiğini birçok arkadaşımla paylaştığımda şunu görüyorum ki dijitalleşme süreci aslında çok da zor bir süreç değil. Hele hele şu günümüzdeki pandemi süreci hem çalışan boyutuyla hem hasta boyutuyla çok elverişli bir ortam. Bizler şu korkuyu hissediyoruz. Yani bir belge alacağız, işte hemşirelerin iş yükü artacak, doktorların iş yükü artacak, yönetimler baskı kuracak gibi bir algıyla bir önceki belki dönemlerdeki ISO çalışmalarının belki getirdiği ekstra sanki bir sağlık çalışana yük getirecekmiş gibi bir algıyla yaklaşıyoruz bu süreçlere. Fakat Bu deneyimlerimiz şunu gösterdi ki çok da zor bir süreç değil. Önemli olan kalıcılığını sağlamak, hastanenin bundan sonraki süreçlerinde de hem hizmet verdiği kitleye hem de çalışanlarla bu değişim yönetimini algılayıp, içselleştirip ve istikrarını ve sürdürülebilirliğini sağlamak. Benim şöyle çok kısaca bir sunumum var. Buradan şöyle paylaşmak isterim. Basitçe giriş yapabilmek adına. Ben aslında çok kısa, hızlıca şunu sizinle paylaşmak istiyorum. Niye? Çünkü bu süreçte aslında sağlık çalışanlarının iki ana konudan hem hekim ayağı hem de hemşireler ayağı çok çok önemli. Çünkü siz bu süreci ne kadar idari olarak isteseniz de ya da bakanlık olarak isteseniz de buna uygun altyapıyı ve buna uygun değişimi yönetecek kişiler aslında hemşireler ve hekimler. Burada bence kamu hastanelerinin en büyük avantajı burada bence hemşireler. Niye? Benim izlenimim şu ki bu değişim sürecine çok hızlı adapte olan, hatta istekli olan çok ciddi bir grup ki bunlar da hemşireler. Dijital hastane ne getiriyor? Aslında hemşirelerin daha standartlarının netleştiği, ne yaptıklarının daha belirlendiği, işlerini daha kolaylaştıran, hızlandıran, ne yaptığını doğru olarak yapabilen, hem kendi güvenliği hem de hastanın güvenliğini çok daha rahat bir şekilde sağlayan bir yapı. O zaman bunu algıladıkları andan itibaren ciddi anlamda hemşireler aslında bu sürece hızlı bir şekilde adapte oluyorlar. Fakat hekimler ayağında birazcık zaman alıyor bu süreç. Çünkü gerek yıllardır biriktirdikleri ya da çalışma sürecindeki alışkanlıkları bu tür yeni yapıların ya da bakanlığın ya da kurumlarının yöneticilerinin, başhekimlerinin bir şey istemesi, onların elinden bir şeyin gideceği duygusuyla ilk başta buna biraz soğuk bakıyorlar ki bu da çok doğru. Onun için biz diyoruz ki bu tepkiyi ne yaparsak yapalım, mutlaka belli bir direnç mekanizması olmasına rağmen eğer onları da süreci içine dahil ettiğimiz bu değişim yönetim planı yaparak hareket edersek zaman içerisinde hekimlerin de bu sürece çok ciddi katkılar yaptığını, değişimin sonucunda işlerin çok daha kolaylaştığını, çok daha verimli olduğunu, dijital ortamda hastalığını çok rahatlıkla uzaktan takip ettiklerini gördükçe bu sefer sürece çok daha hızlı bir şekilde adapte oluyorlar. Benim burada altını çizmek istediğim en önemli nokta bu değişim sürecini birlikte planlamak. Yani siz başhekim olarak ya da yönetici olarak ben böyle istiyorum dediğinizde bu süreç çok uzuyor. Ama hep beraber planlayarak bu süreci yaparız derseniz bu mutlaka ama mutlaka olumlu sonuçlar oluyor. Onun için ben diyorum ki bu sürece girecek 6'ya ya da 7'ye hazırlanacak arkadaşlar için önce bir doğru takım ve bu süreci yönetecek liderler belirlemek lazım.
Çünkü sizin tek başınıza yapacağınız hiçbir şey yok. Ya da sadece üst yöneticilerin yapacağı çok fazla bir şey yok. Takım liderleri, işte Birhan Bey de anlattı. Onlar da her biri bir takım liderleriydi. Çünkü takım liderlerinin süreci sahiplenmesi bunu daha çok hızlandırabiliyor. Bilgi ve iş süreçlerinin yeniden tasarımı. Aslında bu yönetim, değişim yönetirken biz neyi yapacağız? Yani ben hekim olarak başıma ne gelecek? Hemşire olarak benim başıma ne gelecek? Hangi işimi nasıl yaparken bundan sonra ne yapacağım? Benim korkularım var bir hemşire olarak, bir hekim olarak. Bana bu süreci yönetenler doğru bir şekilde anlatırlarsa ve ikna olursam ben de size destek olurum. O zaman onlara bu süreçleri birebir üst yönetimdeki arkadaşlar ve takım liderleri bıkmadan, usanmadan ileride başlarına ne geleceğini şimdiden gösterecek çalışmalar yapmak zorunda. Bir de benim bu 3, 3, 6, 7 deneyimde şunu gördüm. Ne yaparsanız topyekun değişim çok kolay olmuyor. Ama küçük pilot çalışmalarla, yani model olabilecek çalışmalarla, model olacak kliniklerle ya da küçük hekim veya hemşire gruplarıyla bu süreci ilk başta başlattığınızda ve onların kendi tecrübelerini anlatmaları bizim anlatmalarımızdan çok daha etkili. Siz başhekim olarak herkesi topluyorsunuz, çok güzel olacak arkadaşlar, harika olacak demeniz çok fazla etkili olmuyor. Ama bu sürecin içinde yaşayan bir hekimin ya da hemşirenin bu süreci anlatması inanılmaz bir şekilde katkı sağlıyor. Ve siz eğer bulunduğunuz hastanenin iklimini yeniliklere açık, yenilikçilik ve aslında sürekli bir iyileştirme ve bu iyileştirme de çalışanın lehine olduğu olanlarla başladığınızda sürecin çok hızlı geliştiğini görüyorsunuz. Çünkü 6 yılda biz bu hale geldik Türkiye'de, dünyanın sayılı ülkeler haline geldik. Bunun sebebi bizdeki sürekli iyileştirme altyapısının çok hızlı olması, hekim ve hemşirelerimizin bu sürece çok hızlı adapte olması. Dolayısıyla bunu yaptığımızda hem çalışanların motivasyonu, hem bununla ilgili bilgilendirilmesi, hem de sürekli bir iletişim altyapısının olduğunu bilmesi ya da başına bir iş geldiğinde ya da zorlandığında kendisine destek olacak bir iletişim yönetim planının olduğunu bilmesi çalışanların bu sürece çok katkı yaptığını görüyor. Ben yaklaşık işte 8 yıldır İzmir'deki 4 farklı hastanede çalışıyorum. Dediğim gibi her grup, her bölgede, merkezde, taşrada birçok hastanede çalıştım. Şunu görüyorum, diyorum ki hastalarınıza sorduğunuzda ne istediğini size söylüyorlar. Çalışanlarınıza da sorduğunuzda bunu söylüyorlar. Ben yaptığım bir anketle, işte yurt dışındaki bazı anketlerle ilgili tasarım yapıyorum ve bakanlığın anketlerini yapıyoruz ama bir de benim kendi hazırladığımız bir anket var. Ve bunları hastalarımıza soruyoruz. Hepsinde, inanın hepsinde ortak bir şey veriyor. Diyor ki hastalar, şunu verin bana, ben senden memnun olurum. Bana güler yüz göster, İki, oraya git, buraya git, üçüncü kata git, birinci kata git gibi şeyler yapma, daha az bürokrasi olsun. Bir de ne yaptıysanız neyse geri bildirim bana yaparsan ben bu hastaneden de bu hekimden de memnunum. Aslında ana üç noktadan birisi bu. Ben mesela Gaziemir'de dijital hastane sürecine geçtiğim zaman kağıtlar kalkıyor, sonuçlar kalkıyor. Yıllardır laboratuvar sonucunu kağıtla alan bir vatandaşa siz diyorsunuz ki e-nabızdan bakın, e-devletten bakın, SMS'le gelecek falan. Hatırlıyorum bir tane emekli birisi geldi. Artık hasta hakları çözememiş, diğer yönetici değil, yani başhekimle görüşeceğim. Benim anayasal hakkım olan tahlil sonucumu sen nasıl vermezsin? Benim paramla vurdurtuyorsun. Ya da siz bu bir kuruşluk bir kağıdı benden nasıl esirgersiniz diye tepkiyle gelen bir vatandaşın ertesi gün 5 tane fidanla hastane bahçesine ağaç diktiğini gördüm. Yani doğru bir iletişim tekniğiyle gittiğimizde insanların aslında dijital sürecin hastaların da çok ciddi bir lehine olduğunu anlatabiliyoruz. Aynısını aslında çalışanlarımız da öyle. Yani diyorlar ki ya sen adil bir yönetim yap. Bir de doğru, adil bir tanım takdir sistemi kur. Benimle de iletişimini kur. Yani benim derdim olursa, sorunum olursa nasıl sana ulaşabileceğini bana göster. Ya bir de arada işte yemek veriyorsun. Böyle güzel yemek verirsen, ufak tefek dinlenmeyle ilgili ortamlarını sağlarsan ben başka bir şey istemem diyor çalışanlar. Dolayısıyla çalışan da ne isteyeceğini sorduğumuzda aslında bize söylüyor. Önemli olan onların söylediklerini algılayabilmek ve bu değişim sürecinde de onlarla birlikte bunu yapabilmek. Bunun için de bu yönetim algısını siz sistem olarak yaptığınızda hastamız memnun, çalışanımız memnun ve verimli. Ne demek verimlilik? Aslında bunun üçünün ortak paydasında değişim çok hızlanıyor. İşte bunun sonucunda ister akreditasyon çalışmaları yapın, işte TİRE yaptı, ödemiş yaptı, bitirdi. Yani uluslararası akreditasyonlar da dahil her şey çok hızlı bir şekilde gidiyor. Niye? Çünkü eğer siz çalışan hasta memnuniyeti ve verimliliğin orta noktasındaki süreçleri, projeleri, yapıları sadece hastanenizde doğru olarak algılayıp bunu doğru olarak çalışanınıza aktardığınızda önünüz çok hızlı bir şekilde açılmaya başlıyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Yani bilgisayar tuşuna basmaya korkan hemşeriniz bir bakmışsınız uluslararası konferanslarda sunum yapmaya başlıyor. Ya da ya hocam ben bankamatikten bile para çekmiyorum, ne anlarım bilgisayar işiyle ilgili diyen hekiminizin cep telefondan uzaktan hastasına bakıp ilaç yazdığını diyor. 60 yaşında, 65 yaşında ya ben bu zamana kadar hiç bilgisayara elimi dokunmadım hocam, ne dijital hastanesinden bahsediyorsun diyen hekimin cep telefonundan elinde Hastasının olduğunu takip ettiğini ya da sonuçlarını gördüğünü görüyorsunuz. Dolayısıyla bu ortak noktayı bulabilmek, yoksa yönetici olarak biz ne dersek diyelim, ne yaparsak yapalım, çalışan içinde olmadığı bu değişim süreci, ha belge alınır mı? Alınır. Yani çok güzel de asarız böyle, harika bir altı aldık diye ya da yüz aldık diye fotoğraflarımızı aldık. Ama bizim bunu sürdürülebilir kurum kültürü haline getirebilmek adına bu süreçte çalışanlarla birlikte ve çalışanların da içinde olduğu bir yapıyla hareket etmediğimiz takdirde sürdürülebilirlik olmaz. Ben bunun için aslında birçok farklı tanımlar oluyor. Ben buna stratejik bakış diyorum ya da stratejik bir yönetim anlayışı diyorum. Bu değişimi aslında bir stratejik bakışla bakmamız gerektiğini. Bu da aslında hem bireysel anlamda hem kurumsal anlamda hem de hasta bazında bir toplumsal, yani çevrenizde sizin kitleniz olan hastaların da değişmesi gerektiğini. Hani Ödemiş'te bir şey vardı. Ya dediler bu bölgenin altyapısı çok uygun değil, insan eğitim seviyesi de düşük, yaşlı nüfus da fazla. Nasıl alsınlar MHRS'yi diyorlardı. Yani geçen seneki veride Türkiye'nin en fazla MHRS'sini alan hastanesi olmuş. Demek ki o kitleye gittiğinizde, o kitleye bunu anlattığınızda, onlarla birlikte ne istediğini anladığınızda aslında yaşlısı da olsa, eğitim seviyesi düşük de olsa dijital altyapıyı kullanma ya da bu sürece dahil olma noktasında çok daha hızlı hareket edebildiğinizi görüyorsunuz. Ben Sun Tzu'nun bu şeyini çok severim. Aslında bir şey yaparken ne yaparsanız yapın, yani kendiniz de bileceksiniz, karşı tarafı da bileceksiniz. Yani sadece kendi pencerenizden baksanız ya da sadece karşının penceresinden baksanız sonuçta hiçbir şey yapamıyorsunuz. Onun için hastalarınızla birlikte, çalışanlarınızla birlikte bunu bir değişim süreci olarak algıladığınızda dijital hastane süreci çok kolay, çok basit, paraya pula da ihtiyaç yok. Yani böyle çok bu kadarlık büyük cihazlar, bu kadar büyük malzemeler, işte her tarafın bilgisayarlarla donatıldığı bir hastane değil dijital hastane. Sadece yönetim aklıyla bu değişim süreciyle çok ufak tefek bazı yatırımlarla Himss 7 seviyesinde çok rahatlıkla hastanelerimiz ulaşabilir diyorum. Sözü çok fazla uzatmadan, diğer arkadaşlarla zamanı çalmadan teşekkür ediyorum. Sorular olursa da cevap vermek isterim. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz Ömer Bey. Çok kıymetli tecrübelerinizi bizimle paylaştınız.
Ümit ediyorum ki bir sonraki aşamada da yeni seviye 6 ve 7 hastanelerin müjdesini sizden bekleyeceğiz herhalde. Artık sizi HIMSS'in seviye 6 ve 7 başhekimleri olarak, yani 3 tane belgeli bir başhekim olarak anıyoruz zaten, hatırlıyoruz. Daha nicelerini de görmek isteriz. Çok teşekkürler.